Hepinize merhaba multişimler. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Samet abi var. Samet abi nasılsın?
İyiyim kuzen, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Samet abi. Arkadaşlar bugün sizlerle Top Eleven hilesini göstereceğiz. Bedava token, bedava para, bedava da can, bedava enerji gibi şeyler. Arkadaşlar Top Eleven'a giriyoruz. Girmesini bekleyelim. Top Eleven'a girelim.
Önce bir girsin de dur bir. Arkadaşlar öncelikle ya bir hattınızın olması lazım faturalı ya da kredi kartı bilgilerinizi girmeniz lazım. Biz önceden kredi kartı bilgilerimizi kaydettik. Token almaya tıklıyoruz. Önce token alacağız. Ondan sonra da bir yere girip onu iptal etmeye çalışacağız. İptal edeceğiz ve tokenler bizde kalacak. Şimdi tokeni alıyoruz. Gördüğünüz gibi 52 liralık 176 tokeni alacağız. Satın al diyoruz. Şifreyi giriyoruz.
Arkadaşlar biz şifreye girip videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar girdik.
Evet. Öncelikle alıyoruz. Ödeme işlemini yapıyoruz şu anda. Evet, ödeme işlemi başarılı oldu arkadaşlar. Şimdi oyunu kapatıyoruz. Chrome'dan play.google.com/ yazıp
Evet arkadaşlar.
google.com/ adresine giriş yapıyoruz. Burada bizim Play Google hesabımız çıkıyor. Buradan hesap diyeceğiz. Tabii girerse. Buradan hesap diyoruz sol altta. Gördüğünüz gibi burada daha önce yaptığımız işlemler var. İşte burada en altta gördüğünüz gibi bir kere iptal etmişiz. Onu deneme amaçlı yaptık. 2 liralıktı. Buradan sağdan <clears throat> sorun bildir diyoruz. Buradan bu ürünü yanlışlıkla satın aldım seçeneğini seçip hiçbir şey açıklama yazmadan göndere basıyoruz. Ve endişelerini paylaştığınız için teşekkür ederiz yazıyor. Bundan sonra bekliyoruz. Yani işlemin iptal edilmesini bekliyoruz.
Bir 10 saniye.
Yeniden başlattık. Hesaba girelim tekrar. Arkadaşlar baktığımızda iptal edildi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 52 liralık ödemeyi iptal ettiler.
100
Yani şu parayı bize iade ettiler. Herhangi bir bizden para çıkmadı. Tokenleri de geri almadılar. Bunu da size gösterelim. Tekrardan oyuna girelim. Bir saniye.
Giriyoruz.
Kaç jetonumuz vardı? Ona baktık mı?
26 jetonumuz vardı en son.
Neyse, siz ona bakarsınız. Gözüküyor zaten ilk başta. Arkadaşlar bu işlemi Google Play hesabı, yani Google Play hesabınızda 5 kere yapabiliyorsunuz. Ama siz 2'de 3'te işi bitirin. Yani fazla fazla yapın. Ondan sonra bizim için bir sorun olmasın. Bize küfür etmeyin sonra. Gördüğünüz gibi 204 tane tokenimiz var ve cebimizden bir kuruş para çıkmadı. Yani siz de bu sistemle yapabilirsiniz. Faturalı hattı olanlar Turkcell'den ve Telsim'den de bu işlemi yapabilirler. Oradan da iptal edebilirler. Çok yani bu işi daha çok yapmak isteyen olursa hesabın Play Store hesabını değiştirsin. Yani başka bir e-mail ile giriş yapsın. Yani bu işlemi sınırsız yapabilir yani. Her e-postada 5 kere yapsa yani sınırsız yapabiliyor.
Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldim. Samet abiye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kızım.
Neyse kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.